Merhaba arkadaşlar. Rodya Play'a hoş geldiniz. Bugün savaş yapacağız. Oğlum görecek. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve videoya geçelim. Aa, bari şey gideyim. Çarşıya bir varıp geleyim ya. Çarşıya vardıktan teslim oluyorum, seni vururum. Ama teslim alıyorum. Teslim alıyorum. Ne yapacaksınız bana? Gel. Wow. Bir saat sonra. Ah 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 ah. Hapse düştün. Ah. Beni çabuk buradan çıkart, yoksa çok kötü olacak. Bıraksansa çok kötü olacak. Niye çıkardım ben, salak mıyım? Geri zekalı. Ne oluyor? Ananı atıyor oğlum, bu ne? Adam geberdi. Ne yapacağım lan ben? Nasıl kaçacağım?
Babacığım, ben
Ben pro gözlüğümü takayım. Havalara pro gözlüğümü de takayım. Ortama giriş yaptım, kaçıyorum. Wow, içeri olalım oğlum. Hayırdır birader? Açayım mı kapıyı? Ömer çok teşekkür ederim. Dikkat et ayağım ayağına. Ana yanıyorum. Ya. Su su su. Aa, bir saat sonra. Oğlum yarım saattir buradayım. Kurtar beni. Hey, yardım açtım. Bekle, seni de yok edeyim. Bismillah. Niye? Ne oluyor?
Ben oğlum saç ektirmeye gittim. Bu nereye gitti lan? Yoksa lan burada kaldı. Geberdim lan bu. Lan adam küle dönüş. Kare bir küle dönüş. Şok şok şok. Buraya dokunsam yanar mıyım? Oh be, yanmıyorum. No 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 no.
Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler.
Vah anam. Ananı ama yapıştım amele sümüğü gibi. Işınlanma makinesi mi geldi lan? O ne lan? O ne? Piş. Ne oluyor lan? Aa, nereye geldim lan ben? Yoksa uçurma makinesi. Ana burayı hatırlıyorum. Buraya atlayan öbür dünyaya gidiyordu. Öbür dünyanın galiba. Vaki. Şimdi anladınız. Bir tane video var. Benim bana benzer biri yapmış bu video. Salak bir arkadaş. Bir bakayım orada bu. Cesedini gördüm arkadaşlar. Buna gideceğim. Çalış. Buna gitmez ya. Gitti. Nereye gitti? Wow. Aa, anan, ne oluyor? Anan satayım. Anam. Ana ne oluyor oğlum? Asit. Domates düşüyor. Domates. Annenin domatesi kafayı gitti. Salak kafa gitti ya. Ben atlasam yok olur mu? Anan avradı. Aa, oo, suyun içine düşüyor. Ne güzel lan su, yüzeyim biraz. Hop hop. Ana. Wow. Wow. Öf. Öf. Bıktım bu hayattan. Zaten işte. Bowling. Denizin içine dalmak istiyorum. Burada bir şey olabilir.
Ay, ne oluyor? Nereye geldim lan ben? Nereye geldim lan ben? Oğlum neredeyim? Şarkı söyleyeyim bari ya. Bari şarkı söyleyeyim.
Dağı dumandır, den oy loy, den oy loy, den oy loy, den oy loy, kibar ya var idim.
Ya güzel.
Yolu duman dumandır, lele den oy loy, den oy loy, kibar yarim. Gitti yarim gelmedi, den oy loy, den oy loy, den oy loy, den oy loy. Yaş gözüme dumandır, lele den oy loy, den oy loy, kibar yarim. Kudağı
Anam, nereye düşüyorum? Aç anam anam anam. Ona ah, ne güzel şarkı söyledim ya. Bir abone olamazsınız zaten. Bay bay. Videonun sonundayız. Videosu, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmanız. Bunun devamını istiyorsanız ışınlanmanın düşün, yorumlar ışınlanma yapın ve abone olun ve like atın. Hadi bana iyi günler. Zaten size iyi günler diyecektim.